Herkese merhaba. Üçüncü Göz Tarot ailesi. Evet, burçlarımızla ilgili grup grup olası gelecek, bu olası geleceği etkileyen durumlar, duygular, enerjiler, insanlar olarak bir öngörüde bulunmak istedim bu sefer videolarımda. Ayrıca Ağustos ayı çekilişimiz yapıldı ve bu çekiliş için sayfada kısa short bir video var. Onu izleyebilirsiniz. İki kişi ulaştı bile. Ayrıyeten bu üçüncü kişi ulaşmazsa yedek ismi oraya yazmadım. Çünkü bir yanlış anlaşılma oldu geçen sefer. Üçüncü kişi çok geç ulaştı. Yedeğimiz bize ulaşınca hatta bir randevu oluşturmuştuk. Orada bir karmaşa çıktığı için bu sefer yedek ismi yayınlamadım. Eğer üçüncü kişi ulaşmazsa yedek ismi açıklayacağım. Evet, şöyle bir o zaman yavaş yavaş toprak burçları için Boğa, Başak ve Oğlak. Bu arada yükseleniniz de eğer toprak burçlarıysa bunu dinleyebilir misiniz? Evet, dinleyebilirsiniz. Ayrıca eğitimlerimiz için, tarot eğitimi için arkadaşlar sabah grubu ve akşam grubu olmak üzere ikiye ayrılan Eylül ayı içinde Instagram'dan, WhatsApp'tan yazabilirsiniz. 543 107 21 97. Evet, bu arada sınıflar dolmak üzere zaten. Onu da söyleyeyim. Ve şöyle güzelce toprak burçları için bakalım öngörüde neler var. Sevgili toprak burçları için olası gelecekte, olası geleceğin onları etkileyen yanlarını ve ayrıyeten durumlarını, enerjilerini ve hayatında olan kişilerle ilgili öngörü almak için niyet aldım. Ve bakalım bu niyetin içerisinde bize nasıl rehberlik edecek kartlarımız. Evet. Peki. İkişer ikişer geldin öyle mi? Tamam. Evet sevgili toprak burçları. En önemli elementlerden oluşan burçların birisidir. Hepsi kendince önemli tabii ki ama Sanki toprak burçları böyle bir tık daha zorlayıcı bir enerjisi var. Kendi hayatında zorlayıcı ama bakalım neler çıkacak. Evet, bir savaşın ortasına doğru sürüklenen duygular. Ve artık aslında niyette, beklentilerde, isteklerde gerçekten bir kapıdan çıkmak ve kaostan kurtulmak, bu ikilemden bıktım artık, bitsin denilen noktadan kopmak. Ve eğer bir çocuk sahibiyseniz veya değilseniz köklenmek, büyümek, aile kurmak ya da evliyseniz de aileyi büyütmek, ailemle ilgili artık karmaşaların bitmesi, bağımlılıkların ve bu kötü enerjinin atılması şeklinde bir öngörü geliyor ve bunlar maalesef şöyle söyleyeceğim, ikilem devam edecek. Enerjideki bozulmayla ilgili kısımda artık sizin harekete geçmeniz gerekiyor, kendinize güvenmeniz gerekiyor ve burada sanki önünüze rehber olabilecek bir insana ihtiyacınız var. Belki bir karmaşanın içerisindesiniz, yolunuzdaki taşları temizleyemiyorsunuz, yoruldunuz, bıktınız, sıkıldınız, üzüldünüz ya da işinizle ilgili bir problem var, hiç fark etmez. Konu ne olursa olsun önünüzde size rehber olması için gerekli olan kişiye izin vermeniz gerekiyor. Bu bazen kendimizden büyükçe, işle ilgiliyse daha deneyimli birisinden hani akıl almak gibi olabilir. Eğer aşkta, evlilikte bir karmaşa, bir kaosun, bir ikilemin içerisindeyseniz de burada güvendiğiniz, inandığınız, tanıdığınız bir dostunuz, bir akrabanız veya bir kardeş gibi sevdiğiniz bir insandan destek görme. Çünkü bir yanlışın içine sanki böyle çekiliyor gibisiniz de bu yanlışla savaşıyor gibisiniz. Ya da gördüğünüz bir yanlıştan dolayı hayatla ilgili bir kavgada, bir savaşta veya işle ilgili bir haksızlığın içerisinde olmuş da olabilirsiniz. Ya da sizi üzen bir durumun içinden çıkmak için çırpınıyor olabilirsiniz. Evet, bununla birlikte bu çırpınışların bitimi ve size yardımcı olacak kişinin zaten gelişi gözüküyor. Yani sizin de buraya doğru yönlenmeniz çok doğru olacak. Evet, avcı. Evet, bir savaş, gene savaş. Ne oluyor sevgili toprak burçları?
Evet, bir hedef var. Ve bu hedefte artık bir şeylerin aydınlığa çıkmasını istiyorsunuz. Bilinirliğe geçmek, görülmek. Ben biliyorum, görüyorum fakat hani ispatlayamıyorum dediğiniz bir durum varsa bunlar aydınlanacak. Ve bu muhtemel olarak bir hani dolunay zamanında olabilir. Ve şöyle bir açılım da geliyor. Bir yerleri değiştirip dönüştürmek ve oradaki korktuğunuz, endişe ettiğiniz ve savaştığınız nokta ile ilgili bir hani artık yukarıya doğru bir çıkış var. Özgürleşmek var. Bir aydınlığa doğru gidiş var. Ve bununla ilgili haberler gelmeye başlayacak. İletişimle ilgili bir güçlenme var. Peki. Şimdi buraları biraz anlatayım arkadaşlar. Daha sonrasında diğer ayrıntılara gireceğim sevgili toprak burçları için. Yani siz her şeyi oluruna belki de bırakıyorsunuz. Ama müdahale edemediğiniz ve hani kanatlanamadığınız bazı noktalarla olan bir halin içerisinde doğru devam eden bir yolculuğunuz var. Bu yolculukla ilgili artık bir hedef, artık bilinirlik, artık endişelerden, korkulardan çıkma, iletişim tarafında güçlenme dedik. Ayrıyeten daha bir ruhun yavaşlaması, hüznün bitmesi ve o çıkmaz dediğimiz o yoldan kocaman da bir çıkış var. Lütfen kendi içinizde korkularınızla, endişelerinizle savaş başlatmayın. Çünkü yeterince zaten dağılmışsınız. Bazı belki iletişimsel sorunlar, alınganlıklar, küskünlükler ya da beklediğiniz bir olay olmadı. Gecikmeler oluştu. Bunların hepsi bitiyor ve takviminizi iyi yönetmeniz gerekiyor. Yani hala gelmedi mi dediğiniz o noktalar aslında açılacak. Yani bunlar işle ilgiliyse hani bir terfi, bir değişim veya bir haksızlık yapılmışsa size bunların açığa çıkışı var. Ayrıca fırsatlarınız yani çok çaba sarf ettiğiniz için fırsatlarınız daha da büyüyecek.
Bazı şeylerde sanki gizlilik içinde hareket eden gizli düşmanlardan da şüphe ettiğiniz noktalar ya da hani kısıtlamalar dedim ya, dedikodular, kısıtlamalar, engellemeler, biraz olumsuzluklardan, o tutulmuş halden çıkış ve kontrolünüz dışında gerçekleşebilen işle ilgili veya aşkla ilgili hiç fark etmez. Sizden gizlenen bir takım bilgilerin, arkanızdan dönen bazı şeylerin gün ışığa çıkması da çok olası. Biraz burada size zarar vermek isteyen hani ihtimallerle ilgili düşman kirliliği diyoruz biz buna. Aşkta, sevgide, cinsellikte, hani bu tip şeylerden gelen bir ayrıca bir şey var. Yani belki kendinize düşmanlık yapıyorsunuz hani burada aşkta, sevgide. Bir türlü belki de kendinizi açığa çıkartamıyorsunuz. Ama bunların hepsi şeffaflaşacak, doğallaşacak ve farklı bir yaşama adım atma olasılığı çok yüksek. Çünkü bu ilk gelen kartınız, bakın, kader çarkı, her şey iyi olacak, merak etme, buralarla ilgili her şey iyi olacak diye söyleyen karttır. Şimdi bunların yanı sıra bazı insanlarla tanışacağınız ve tanışacağınız insanların size yardımda bulunmasına gönüllü olmanız gerektiğini zaten en başta söyledim. Ama burayı tekrar ediyorum. Hayatınıza girecek olan ve size önderlik etmek isteyen, sizi kendi sorumluluğu gibi gören insanlara destek olmak isteyen kişilere kesinlikle izin vermeniz gerekiyor. Bir de burada böyle bir belki de bir flörtü çok ciddiye aldığınızda acaba daha sonrasında geri çekildiği için biraz böyle zaten sallantıda olan ruhunuz orada dibe doğru mu çöktü diye düşündüm ama eğer böyle bir durumda varsa arkadaşlar oraları görmemezlikten gelin lütfen. Ben bir su içeyim. <clears throat> Belki çok sevdiğiniz bir hobi, bir eğitim ve hani sizi çok kısa sürede çok ciddi bir şekilde tekrardan neşelendirecek, hayata döndürecek yerlere tutunma, buralarla ilgili fırsatlar da aslında içinizde olacak.
Aşk ve çocuklarla ilgili yeniden yapılanma, yeniden gerçekten gerçekliğe doğru ilerleme, belki yaşça büyük kişilerle ilgili eğer hayatınızda birisi yoksa bir aşık olma durumu da gerçekleşebilir. Burada biraz sanki şey de var, hani bu konuları atlatmak için, bu konularla ilgili dikkatinizin dağılması için taşınmak, yer değiştirmek, evde tadilat, onarım, bakım, sanki buralar sizi rahatlatıyor, buralara da yönelecek olabilirsiniz. Fakat üzerinizdeki bu sert etki ve özellikle de ilişkiler kısmındaki o ciddi stres altında olan o kısmınızda toprak grubu olarak yeni bir başlangıç yapabilirsiniz kısmı çok açık. Burada yeni bir başlangıç derken yani olan kişiyi bitirip de başka bir tarafa geçmek gibi algılamayın. Hayatınıza yeni bir başlangıç yapacaksınız. Oralarda akışta kalarak hedefinizi başka yöne çevireceksiniz. Yani kendinize biraz daha fazla zaman ayıracaksınız. Biraz burada hani ödemeler aksayabilir, ödemelerle ilgili sıkıntı olabilir ama stres yaratabilecek bir aslında bir durum söz konusu da değil. Buralar kesinlikle hallolacak. Evet, iş hayatınızda eğer bir çatışmayla ilgiliyse burayı tekrar edeyim. Orada da işte büyük değişim, dönüşüm, başka bir kulvara geçiş, başka bir sektör kısmı ya da kendi işinizse işinize başka bir ayrıyetten bir şey ekleme de diyebilirim. Ama özenli ve dikkatli bir sürece giriş yapacak olacaksınız. Yani bu özenli ve özenli olan kısmı burayı özellikle bastıra bastıra söylüyorum. Çünkü dikkatiniz çok dağınık. Hani büyüyeceksiniz ve bu büyürken de bu dikkat kesinlikle gerekli olacak. Hayatınızda bir genleşme söz konusu. Peki sevgili toprak burçları için Rumi'den bakalım nasıl bir tavsiye, öneri, öngörü, ne söylemek ister Rumi bize toprak burçları için? Burayı da bir görelim. Evet, kılıçların yedilisi, kılıçların altılısı. Allah'a çok şükür büyücü. Evet.
Ve aşıklar kartı. Allah Allah. Ve kupaların beşlisi. Evet, şimdi burada söylemem gereken bir şey var. Burada yani sanki aşkta sınavdayız. Aşkta bir sınavdayız. Evet. Aşkta sınavdayız. Duygularda bir karmaşa, kararlarda bir karmaşa. Gerçekten hani toprak burçları sanırım buraları nasıl çözeceğiz şimdi göreceğiz. Birazcık şuraya bakmak istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Yani aslında Rumi diyor ki aynen aşağıdaki kartlar gibi geçişler, bir dönüm noktası, travmaları artık geçmişte bırak, başkalarından gelen desteği gör, bir dönüşüm, bir yolculuk için muhakkak hazırlan. Ve bir aldatma, bir ihanetin içerisindeysen gerçek niyetlere tanıklık edeceksin. Evren bir şeyden paçayı yani şöyle söyleyeyim. Evren diyor ki burada Rumi de bunu dile getiriyor. Bir şeyden paçayı kurtarmak diye bir şey yok. Ve kaynaklar için minnet duyacaksın. Sessiz ve hızlı hareket etmen gereken bir durumla karşı karşıya geleceksin. Ve her adım bir tuzak. Fazla cesurca ilerleme. Dikkat et. Senin adına her şey değişecek ve dönüşecek ve bilinirliğe geçecek. O yüzden kalbinde tezatlık yaratma. Kalben neye inanıyorsan her şey ortaya çıkacak. Evet, burada kalbinde nasıl bir aşk istersen o aşk seninle birlikte olacak. Ve burası belki de hiç aşık olunmamışçasına geliyor. Yani belki de aşkı ilk defa yaşayacaksınız. Hayatınızda, kalbinizde ne isterseniz onunla mükafatlandırılacaksınız. Yeter ki hareketlerde güzellik olsun. Yani güzel bakılabilsin, güzel sözler olsun, güzel niyetler olsun. Evet, burada en son olarak şunu da söylemek istiyorum. Yani hız, sürat, yani dinginlik zaten var sizde ama buradaki hızdan kastım bence düşüncenizin gücü. Yani çok hızlı düşünüp çok hızlı kararlar alıp vermeyin. Yaklaşan olumlu bir karar ve acele etmemeniz gereken, sakince düşünmeniz gereken bir haber karşınıza gelecek. Ve Rumi burada diyor ki gitme zamanı geldiğinde Harekete geçebilirsin. Bunu bileceksin. Akışa bırak ve hızlı isteklerinle yüzleş. Belki de yanlış bir şey istediniz arkadaşlar ve orası değişip dönüşecek. Yani buranın olası geleceğiyle ilgili size bu şekilde bir uyarı, ikaz, öngörü, rehberlik, nasıl almak isterseniz onlar geldi. Hani açıkçası burada kolektifte bu toprak burçlarında olan bu kısımla ilgili uyumlanan arkadaşlar. Burada söylemem gereken aslında çok açık bir şey var. Enerjide ne kadar, yani size haksızlık yapılmış olsa da ne kadar kötü düşünürseniz iyi yönü o kadar sürecin uzayarak geçişini görürsünüz. Yani nasıl bir etkiyle cevap veriyorsanız hayata o etkiyle karşılık verir. Tabii ki üzüntünün içerisinden böyle birdenbire işte sabah oldu hadi kalkayım ha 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 güleyim gibi bir şeyden bahsetmiyoruz. Ama en azından ne düşündüğümüze, ne hissettiğimize, ne duyduğumuza, ne gördüğümüze dikkat etmemiz gereken bir zaman dilimi diye de söyleyebilirim aslında. Evet sevgili toprak burçlarını kocaman öpüyorum buradan. Yani resmen yüreğimde <laughs> hissettim burayı. Onu da söylemek isterim. Sizleri çok seviyorum. Bana ne zaman ulaşmak isterseniz de 0543 107 21 97'den ulaşabilirsiniz. Evet. Ayrıca eğitimler için Eylül ayı için tarot eğitimi başlattık. Sabah grupları ve akşam grupları şeklinde. Burayla ilgili de eğitim almak isterseniz de Instagram'dan ve WhatsApp'tan da yazabilirsiniz. Sonra vay biz duymadık, bizim niye haberimiz yok demeyin. Evet. Kocaman öpüyorum sizi. Hoşça kalın.